Esenyurt'ta ise taciz iddiası bir mahalleyi savaş alanına çevirdi. Mahalleli iddiaların hedefindeki kişiyi darp etmek isteyince o da akrabalarını aradı ve taraflar sopalarla, keserlerle birbirlerine saldırdı.
Fotoğraf falan çekmiş.
Böyle çıplak şekilde perdenin arasından bize bakıyordu.
Gece saatlerinde sokağı karıştıran, ortalığı meydan savaşına çeviren o kavganın sebebi taciz iddiasıydı. Görüntüler Esenyurt'tan kameralara yansıdı.
Bu zaten onlar da yeni gelmişler. Uzun süredir burada oturmuyorlardı.
İddiaya göre o yeni taşınan adam balkonundan küçük kızlara laf attı.
Gelmiş karşıdaki kızlara bakıyor çıplak şekilde.
Kızlar daha önce de benzer hareketlerde bulunan o komşudan rahatsız oldu.
Fotoğraf falan çekmiş.
O da bardağı taşıran son damla oldu.
Babasına gitmiş söylemiş, o da kavga çıkardı balkonda.
Sonunda mahallelinin sabrı taştı ve o komşuya tepki göstermeye başladı.
Taciz veya işte öyle o şekilde bir olay söylediler ama bir karışıklık oldu.
Kalabalık adamın evinin önünde toplandı.
Buraya tırmanmaya çalıştılar adamı dövmek için. Adam çıkmadı.
Mahallelinin taciz iddiasıyla yargıladığı o komşu hemen telefonuna sarıldı, akrabalarına haber verdi ve onun da akrabalarının bu sokağa gelmesiyle zaten yüksek olan tansiyon daha da arttı ve sokak savaş alanına döndü. Bir telefonla gelen o kalabalık sopalarla, keserlerle daldı mahallelinin arasına.
Birbirlerine silahla falan galiba, sopayla falan şey yapmışlar, vurmuşlar, keser falan.
Hepsi birbirine daldılar.
Baktım polisler buradaydı.
Çıkan o kavgayı polis ekipleri zor ayırdı. Mahalleli o komşudan şikayetçi oldu.